Olduysa kapat. Kıvırcık saçtın mı?
Saçtım da seyrek bittiler abla.
Seyrek bitiyor bari.
Hı hı. Bir de köpek yapmış üzerlerine gitmiş mübarek hayvan yatacak.
Ay bu çok güzel oldu.
Mancarlı pidenin özelliği işte her ekmek yapışımızda meşhur yemeğimiz yani.
Mancarlı pişiriyor. Her ekmek de bizim meşhur yemeğimizdir bu. Peynirlisi, mancarlısı.
Adamlarımız, beylerimiz sever.
Şey deriz içine. Mancarlar da güzelmiş ama.
Taze ellerine abla.
Bahçeden.
Hı hı.
Evet, aynı.
Oradan çekti mi?
Tamam.
Yeter, çok galiba. Acık koy, çok koyma. Hı.
Bütün masayı hazırlayın artık, oluyorlar zaten.
Deden gitti. Bizim mancalımız işte bak.
Ana yaban bidelere koyun anne.
Kocam dur. Ellerim şunu yapayım da kızım.
Tarafında var da biz bulamıyoruz. He, yapıyorlar ya.
Bu işi kocaman şimdi şöyle iş edelim.
Un sepin anne, un sepiyor mu?
Sepiyorum, sepiyorum.
He.
Şura alış. Eskiden yumurta getirilmiş. Şimdi her yerde yetişiyor.
Ispanak, pazı, pırasa doğrarız, soğan doğrarız. İşte büyükleri de böyle gördük, böyle gidiyor yani. İşte yavunu, tuzunu, mancarını, pazı mancarı, pırasa doğrarız, pazı mancarı doğrarız. Bahçemizde ne varsa yeşillik. Peynirli yaparız, köy, köy usulü. Biz böyle yetiştik de büyüklerimizden böyleyiz. Ben çocukluğumdan yetiştiysem böyle yaparız yani. Büyüklerimden gördüysem. Böyle çocukluğumuzdan beri yaparız yani.
İmece usulü yapıyorsunuz.
İmece usulü işte. Anne babadan öyle gördük. E biz devamlı yaparız bunu. Zaten bir olmayınca biz ekmek yenmeyiz. Sevte ekmeğin kuralıdır budur. Pidesiz hamur olma, fırın olmaz derlerdi bizde. Sevte pidemiz odur. Arkadan ekmeğimizi yaparız. Allah'ımıza şükür.
Artık o kalmadı ya çocuklar, değil mi? Artık onda bir şey kalmadı. Yumurtadır, buğdaydır.
Pazı, pırasa kullanıyoruz, ıspanak. Çiğ koy katarız içine tat versin diyene. Soğanını koyuyoruz, nane, kuru nane, taze nane de olabilir.
Bu kadar işte.
Böyle. Kendim bildim bileli yaparız. Annemden öğrendim, babaannemden, annemden.
Bahçemizde şu anda ne varsa onları kullanabiliyoruz. Şu anda pazılarımız yetişiyor. Ee, ısp- e, pırasamız çıktı mesela. Onlarla lezzetlendiriyoruz. Ayrıca içine em, çiğ dediğimiz e, ineğin sütün üstü kaymak. Kaymağını koyarak e, daha çok e, lezzet vermesini sağlıyoruz. E, bu da her ekmek yaptığımızda gelenek haline gelmiş. Büyüklerimizden böyle gördük. E, her büyük yapıldığında büyüklerimiz illa mancarlıydı, e, peynirliydi. Hani evde ne bulursa ona göre e, yapıyor. E, önümüze sunuyorlardı. Bizler de alıştık. E, bizler de artık çocuklarımıza, gelenimize, gidenimize aynı şekilde e, soframızı kurup yiyip afiyetle yiyoruz. Bir yöresel bir lezzet. Ee, yani aslında her yerde vardır ama her yöreninki farklıdır. Hani kime çiğ koymaz veya pırasa koymaz. Hani eksiktir ama hani senin o anki durumuna bağlı. Hani ne koymak istiyorsan mancarın içine onları koyup lezzetlendirip bu şekilde fırında pişirip servis ediyoruz. Diğerlerinden özelliği Çiğ dediğimiz ineğin sütünü katarız lezzet versin diye. Her yöre katmaz bunu. E, bir de bilmez çiğ hani nedir diye. Kimisi kaymak diyebilir, biz çiğ deriz. Onu katarız, daha lezzetli olur. Biraz da ondan dolayı biraz e, şey ön plana çıkıyor zannedersem. Kocaeli'ye öz diye.
Al ki gel. Bir şey bırak da ne güzel iş etmiyor. Çocuklar yesinler bari.